Efendim, herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Bugün günlerden Temmuz, 30 Temmuz 2025. Bugün altının fiyatından önce başlayayım. 24 ayar altın 4350 lira. 22 ayar altın 4250 lira. Bir çeyrek altın 7100 lira. Yarım urup ve tümleri hep katı oluyor. Değerli arkadaşlar, uzun zamandan beri bunu sizinle paylaşmak istiyordum. İşte piyasada kulplu veya kulpsuz altın fark ediyor mu diye deniliyor. İşte kulpsuzu tercih edelim diyorlar. Kimi diyor ki kulplu altını, yani üzerine o küçük halkalar bir şey takmak için falan. Bunların değerini ne arttırır ne eksiltir. Kulplu veya kulpsuz hiç fark etmiyor. Özellikle yani kulplu kulpsuz hiç fark etmiyor. Özellikle tarih konusuna da değineceğim. Üzerindeki tarih işte 2025, 2024 veya 2000 model, 1978 model. Bu altınları da özellikle tarih fark etmiyor arkadaşlar. Biz 1 gram altın 4250 lira, bir çeyrek altın gramaj olarak 1 gram 75 santim. Biz alırken de 1 gram 75 santim üzerinden alıyoruz. 1 gram 75 santim üzerinden de satıyoruz. Yani üzerindeki tarih hiçbir zaman değerini ne eksiltir ne de fazlalaştırır. 2025 alalım diyor müşteri. Ben şu anda kuyumcu olmasam, bir kuyumcuya girsem elinizde ne varsa onu verin diyorum. 2020 de olsa önemli değil. Çünkü gramajı eksik olmadıktan sonra, kenarları silinmedikten sonra Altın altındır yani.
Altın altındır.
Bunun üzerindeki tarih hiç bizi bağlamaz.
Bu bir gıda maddesi değil.
Kesinlikle son kullanma tarihi de değil efendim. Özellikle ben bunu ifade etmek istiyordum. Çoktandır söyleyecektim. Hep mevzular, fiyatlar düştü, yükseldi. Ondan dolayı bu açıklamayı yapamadım ama bugün tam bir fırsatı oldu. İbrahim Bey de sağ olsun yanımıza işte günün şeyi olarak ne yapabiliriz başkanım, nedir, çarşıdaki durum nedir diye sormaya geldiğinde böyle bir yayını paylaşmak zorunda kaldık. Tabii ki piyasada biraz Para darlığı var. Nakit sıkıntısı çekiyoruz. Müşteri getiriyor, işte yok diyoruz, satış yok. Yani kuyumcu darphane değil. Kuyumcuda her zaman para olmayabiliyor. Satış olursa biz alış yaparız.
Tel olmadığı zaman alamıyorsunuz.
Alamıyoruz efendim yani müşteri de diyor ki ya acaba hepiniz ağzınızı birlediniz mi? Kesinlikle böyle bir şey yok. Satış yok.
Yani piyasada nakit param yok.
Nakit para biraz sıkıntısı var. İnşallah bunu da ileriki günlerde aşılır. İnşallah güzel günler, güzel alışverişler, hayırlı işler olur inşallah diye düşünüyorum. Geleceğe biz umutla bakıyoruz.
Oldu, sağ ol, teşekkür ederim.